Selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Bugün bir yerde misafiriz. Şöyle göstereyim.
Selamlar, saygılar.
Kemal Beytekin söyledi, kavunları yetiştirmiş. Biz de Ramazan günü istihkakımızı almaya geldik. <laughs> Evet. Nasıl vaziyet?
Vaziyet güzel maşallah. İşte dün siftahımızı yaptık.
İyi, Allah utandırmasın.
Bugün duruyoruz. Yarın bir daha yapacağız inşallah. Şu anda da dün hava kapalıydı. 2-3 gündür kapalı. Birden hava açınca bir de sıcak, kavun solmaya başladı. Malımız yetişti. İriliği güzel. Tadını çok beğeniyorlar bu arada.
Evet.
Programın başından itibaren solucan gübresi dahil etmiştik.
Evet.
En son uygulamasına kadar da kullandık. Yani burada biraz da fazla kullandık. Yaklaşık dönüme herhalde bir 8-10 litre kullandık ya. 10 litreyi geçti.
Yaprak toprak toplam mı?
Toplam yaprak toprak toplam.
Evet.
Yapraktan 2 uygulamada kullandım.
Evet.
Fazla kullanmadım. 2, bir de başta 3. Toprakta da hemen hemen hepsinde kullandım.
Şimdi hafif yollu bor eksikliği var.
Memnunuz.
Şimdi şu yaprakların küçülmesi var ya, tepe yaprakların küçülmesi.
He.
Eğer suyunu kökünden vesaire falan veriyorsan düzenli tabii. Hani bitkinin kökünden besin elementi çekmesine mani olan bir ortam yok ise bor eksikliği olduğunda tepeye doğru yapraklar küçülür. Yeni gelen meyveleri de boğar bak. Şöyle göstereyim.
Çam tipi.
Yani çam ağacı gibi bak. Şu boğulan meyveyi görüyor musun? Bak şurada var.
He.
Şurada var. Salatalıkta da aynı şekilde. Yeni gelen meyveleri boğar. Bunda bir de çiçek burnu çürüklüğü de olur. Yapraktan kalsiyum veriyorum.
Evet.
Verdiğin zaman o fizyolojik sıkıntıları ortadan kaldırır. Ama bu hani geçen de geldiğimde söyledik ya, bor eksikliğinin bir belirtisidir yani. Giderek küçük yaprak her zaman tepe yaprak küçüktür. Ama olgunlaşmış yaprağın küçük olması.
Ama şimdi bu sene bir defa topraktan kalsiyum verdim. İki defa yapraktan verdim.
Evet.
Boru bir defa topraktan verdik. Bir defa yapraktan verdik.
Şimdi burada analiz yok değil mi?
Şimdi analiz yok ama kalsiyumla boru kombin şeklinde verdiğimden geçen sene birinci kırımda çok çürükler vardı.
Toprak analizi yok.
Bu sene çürük biraz az.
Şimdi o bor uygulaması, bu toprak normalde kireçli toprak.
Şimdilik az. Yani diğer toplamalarda nasıl bilmiyorum.
Yani kökten kalsiyum uygulamak ya da uygulamamak, su varsa vesaire, hani yapraktan vermek anlamlı da kökten versek de olur, vermesek de olur. Çok bir etkisi olmaz. Ama onunla beraber verdiğin bor kalsiyumun alımını sağlıyor. Dolayısıyla o problemleri aşıyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Buradan bunu çıkartıyoruz. Buranın neredeyse 600 gram, 800 gram, 1 kilo kadar eti 467 döneme hakkı var. Yani burada mesela seneye kabak yetiştirirsen tekrar işte 15.
Evet.
20. gün haftalık 50 gram, 100 gram dozlarla başlarsan hem verimin daha iyi olur. Çünkü bor bitki bünyesinde Şekerin akışını belirliyor. Yani kalsiyumun taşımını da belirliyor. Yaprakta üretilen bir şekerin köke akması, tepeye akması tamamen bor ile. Kalsiyumun taşınması da bor ile. Meyve akışı da. İşte verim fena değil, değil mi?
Yani Allah'a şükür şimdilik.
Var mı tahmin?
Ya tahminde pek bulunmuyor şimdi.
Anladım. Nasip neyse olur.
Nasip neyse o ama güzel iriliği geçen seneki kadar iri olmadı.
Evet.
Geçen sene çok aşırı iri oldu.
O da pazar dışıydı ama ya.
Satılmıyordu. Hatta irilikten dolayı problem yaşıyorduk. Bu sene standart ama çok güzel bir standart. 2 kilo 3 kilo civarında olacak. Evet. Mevsimsel şartlardan dolayı tutkun az oldu. Yine bizimki iyi. Mesela bu Egemen tarafı, öbür taraflardaki kavunlar bu analı kızlı dedikleri olay çok oldu. Bizde de biraz oldu.
Analı kızlı nedir?
Analı kızlı dölün iki defa tutması. Yani bir tutar, ondan sonra bir hafta 10 gün sonra bir daha tutar.
Çatallama, meyvenin bölünmesi gibi. Evet.
Bir mal yetişirken öbür mal daha küçük kalır. Analı kızlı dediğimiz olay o.
Ha, anladım. Anladım. İlerli gerili anladım.
İlerli gerili. Ama bizim fazla şey yok. Yani fazla farkı
Burayı yeniletecek mi tekrar? Geçen seneki gibi.
bilmiyorum ya. Pek kararsızım ama bu yeniletsem bu sene şey yapabilirim. Budama yaparım.
Anladım.
Yani geçen sene hiçbir şey yapmadan yenilettik. Ürün de oldu, güzel de oldu. Fakat muvaffak olmadık fiyattan yöne.
Tabii.
Bu sene belki yapabilirim ama bu sene fazla masraf yapmayacağım. Yani bir su veririm.
Ya şöyle ya su verirsin, bir de yaprak gübresi yapıştırsan tamam.
Başka bir şey yapmayacağım. Evet, öyle bir şey yapacağız.
Yani o olur. Çünkü yeni gelen meyveler var o yani.
Yeni gelenler var.
Yani çok meyveler var yani.
Yeni gelen meyve çok.
Evet.
Şimdi bundan topladıkça bir daha verir. Topladıkça bir daha verir.
Aynen öyle. Ya fiyatlar 1,5'un altına falan düşmediği sürece de yenilemek mantıklı yani.
Valla o zaman 1,5 liraya falan gitse bizim için iyi.
Ya işte masraf etmeden ne olacak? Sadece az geç sökeceksin yani.
Çevir çevir senin istikaklarını da görsünler ya.
Evet.
Ah.
Şöyle irilerinden almaya geldik.
He.
Yani gene de azıcık bir bilgilendirici bir şeylerden konuştuk bor eksikliği ile ilgili. İşte böyle. Yani bu sera böyle. Bu sera da böyle. Kavunlar da şöyle.
Çok soğudu ya. Birden çok ısındı ya.
Evet, havasında.
Baksana.
Naylon yeni değil mi? Şöyle bakalım.
Naylon yeni.
Gölge de yok.
Gölge yok.
Hayırlısı bakalım. Bu haftayı atlatırsanız çok sıkıntı olmaz herhalde.
Vallahi işte bu hafta zaten bizim bir hafta iki haftada biter Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Allah kolaylık versin. Herkese teşekkürler, iyi günler. Şöyle bir daha zoom yapalım kavunlara.
Çekil getir de bir reklam diyek var ya.
Ne için?
<laughs> Senin solucan için sen sürekli milletin şeyine besin elementlerinden bahsediyorsun. Kendi solucanından hiç bahsetmiyorsun.
Ya şöyle
Arkadaşlar ben kullanıyorum. Gerçekten biberde, kavunda full kullanıyorum. Altlı üstü herhalde bu sene kaç bidon oldu? 31 aldık, 5 bir aldık. Bir daha da alırız. Yani bir tona yakın ben kullanıyorum. Deli değilim yani bu kadar para veriyorum.
aynen aynen.
Faydasını görüyorum ki kullanıyorum.
Ya parasını
Size de tavsiye ederim arkadaşlar.
4-5 katıyla 10 katıyla çıkarmazsa kullanmanın hiçbir manası yok çiftçi olarak zaten.
Aynen öyle. Tavsiye ederim gerçekten. Yani Harun abi burada diye değil. Her zaman söylüyorum.
Eyvallah. Eyvallah, teşekkürler. Herkese teşekkürler. Reklamımızı da yaptık. Hayırlı günler.